Herkese buradan selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Malum korona salgınından dolayı bu haftada dört gün yasağımız var, evdeyiz. Ee, hazır fırsat aracımın arka fren balatalarını almıştım. Onları değiştirdim. Bunu da elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, ya gerekli açıklama videoda var. Hadi videoya gidelim. Bir dakika. Aşırı sıkı olduğu için böyle bir boru yöntemiyle sökeceğim.
Bak benim burada cebim.
Evet.
Neden? Aa, ama neyse bağırım. Baba bu yatakta burada değil mi? Ben şu an yardım edeyim. Diye.
Bak sen.
Yat. İşte. Değil mi baba? Şu şurada. Bu şurada almışı da. Bak baba bu araba seni tompine buldum. Hayır.
Ne kadar sıkmışım ben bunları ya.
Ateş yapmış abi. Bizim araba ateşi vurdu.
Önce aşağıdayken gevşetiyoruz ki kolay çıksın.
Baba sen arabanın lastiğini söküyorsun değil mi?
Evet.
Ama önce onu tadilliyorsun. O arabanı söken araba. Saat.
Oğlum çıkın oradan bir.
Tamam. Anne ne oldu bak. Böyle sistem yaşıyor.
Şimdi bir lastiği sökelim, öyle devam edeceğiz.
Ne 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 bak sistem yaşıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi pulu aldım ben mıknatıs yardımıyla. Şöyle çektim, kampanamı aldım. Benim bu kampana farklı. Birini çıkma almıştım ben daha önce yalama diye. Sonradan işte bu pijonlara geçtim. Zaten pijonları da yirmi bir lokma tutuyor. Bu şekilde. Pijonlarımız böyle.
Çünkü bu çünkü bu sisteme geçtik daha önceden. Şu tarafın merkezini yeni değiştirmiştim. Ee, öbür tarafı değiştirmemiştim. Kaçak yok diye ama orası da inceden bir kaçırmaya başlamış. Hani yağ çıktı şu tarafından. Onu da ilk fırsatta değiştireceğim hemen. Çünkü yeni balatalara yazık olur. Zaten şu kampanaları tekrar bir tornaya verip içini bir aldırmam lazım. Neyse, konumuza gelelim. Bu işte arkadaşlar bize karga burnu, yan keski ve tornavida öncelik olarak lazım. Şimdi ee, şuraları deminki videoda gösterdim mi bilmiyorum. Şu arkadan tutup aynen gösterdim. Pense veya karga burnu yardımıyla bastırıp çevirerek söküyoruz. Şimdi ben de onları sökeyim. Tekrar bir daha göstereceğim. Şöyle yaklaştırsana. Şimdi buradaki pimleri arkadan böyle elimizde tutuyoruz. Penseyle bastırıp çevirip böyle alıyoruz. Sonra bu arkadakileri de alıyoruz ki kaybolmasın. Sonra düşüp kaybolabiliyor bunlar. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağız. Ama burası bayağı kilitlenmiş. Bayağı zor çıkıyor.
Buraya nasıl?
Burayı da aldık. Tam burası düşmez. Torsiyon tutuyor.
Yapar. Ne yapıyorsun?
Şimdi dükkanda olmadığım için. Ya bir de şuraya bir şey sürtmüş. O ne? Onu merak ettim. Ee, el freni çekince ses geliyordu. Şuraya bir yere mi sürttü acaba? Buradaki iz okuyucu iziymiş. Onu öyle söylemişti tornacı ama. Neyse. Tarafa gelelim tekrar. Şimdi arkadaşlar malum dükkanda olmadığı için biraz ee, sıkıntı oluyor. Kapının önünde yapıyorum. Yasak var, evden çıkma yasağı. O yüzden mecburen böyle. Şimdi o pimleri söktüm arkadaşlar. Şunu da geri itiyorum. Şu tornavidayı şu alttan söktüm. Şu şekilde şöyle kastırdım. Burası çıktı. İşte tornavida buradan girmiyor. Heh, bunu da aldım. Girmiyor da hani araba yeri alçak. Şu an bu şekilde işlem tamam. Sonra şurayı alacağız arkadaşlar. Bakayım orayı size tek elle kamera tutup tek elle şey yapıp gösterebilecek miyim? Şöyle bir dakika. Şöyle bir sabitlemem lazım. Eğer olursa. Bir bakalım bakayım.
Yayları bile artık şey olmuş. Benim bu el freni halatlarımın falan hep değişmesi lazım. Normalde bu kadar uğraştırmaz, tık diye çıkar direkt de. Bu uğraştırıyor biraz. Evet, şöyle açıp. Hadi be, inatlaşma bizimle. Evet. Ne kadar gördünüz bilmiyorum ama yine de tarif etmek istiyorum. Normalde şuradan yan keskiyle itip şu yayı çok nazik bir şekilde tele zarar vermeden tatlı bir sıkıp teli çekmemiz lazım bu tarafa. Evet, bu tarafın teli de halen çalışıyor. Dışında yırtık var, paslanmış olmasına rağmen helal olsun yani. Orijinal malzeme demek ki. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada bir e, kitlemesi var. Bunun amacı da fren son ayara geldiği zaman hani balata şeyin içine sürtmesin diye böyle bir önlem yapmışlar. Şimdi bu sol tarafın balatası. Zaten aradaki farkı görüyorsunuz. Sol taraf çok bitmemişti. Sağ taraf çok aşırı bitmiş. Ama yani aradaki farkı bariz ortada. Hiç kalmamış balata yani. Şimdi şu kitlemeyi şöyle bir alıyorum arkadaşlar. Şöyle kaldırdım. Şöyle herhangi bir sağ sol fark etmez çekiyorum. Sonra şu kamerayı tekrar bir daha bir sabitlemeye çalışıyorum şöyle. Duruyor mu? Duruyor. Evet. Sonra şöyle ittim. <clears throat> Şu yayları aldım. Ha bir dakika. Şöyle bir taktiği vardı bunun. Evet. Şunu şöyle bir aşağıya alalım. Şu mekanizmayı bir aşağıya bastıracağım. Evet. Şu dişten kurtardım şu ayar mekanizmasını iterek. Sonra şöyle çektim. İşlem bu kadar arkadaşlar. Evet. İşlemimiz bu kadar basit. Evet. Şimdi niye böyle oldu bu? Heh. Doğru. Takarken de ee, bu tarafın ayar mekanizması sağda kalacak. Buranın el freni balatası bu. Burası da burada kalacak. Şimdi bakın şuralarda pimler olması lazım. Tam şuralarda. İkisinde de pim çıkmadı. Pim dediğim de şu.
Bu şekilde bir şey. Bunları böyle takıp içi boş bir lokma veya boruyla çok aşırı sert olmamak şartıyla bir tık yapıp çakmamız lazım. Ki şu ayar mekanizmaları yerinden çıkmasın. Ben şimdi şurayı bir toparlayayım. Tekrar bir devam edelim. Ya hadi be. Evet arkadaşlar, kameramı sabitledim tekrar, zor da olsa. Şöyle altına sert bir çekiç olur, kese bir şey olur. Yani bir takoz koyuyoruz. Şöyle boş lokmayla şöyle nazikçe, çok sert olmamak şartıyla çakıyoruz arkadaşlar. Böylece ayar mekanizmamızın bu pimi tamam. Şöyle buraya bir de şuraları ben ee, zımparaladım arkadaşlar. Bayağı paslıydı. En azından kabasını aldım bir nebze de olsa. Maksat rahat çalışması açısından frenlerimizin. Diğer sekmanı nereye koydum onu bulamıyorum. Ya böyle dağınık çalışınca özellikle dışarıda zor oluyor. Evet. Yanıma bir kameraman da bulamadım bugün. Bulsaydım iyiydi ya. Güzel bir video yapardık ama yine elimden geldiğince bir şeyler gayret ediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Birinizin işine yarar. Evet. Burası da tamam. Rahat çalışması lazım. Başka şimdi yayları kuracağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi en başta da tekten bayağı bir zor oluyor ama yayları bu taraftan takmıyoruz kesinlikle. Burası arkaya geliyor çünkü. Şurası el freni telinin geçtiği yer. Burası normal ayar mekanizmamız. Şimdi ee, şuraya el freni tabancasını, yani mekanizmayı tutan yay. Evet arkadaşlar, şimdi yayları takma sırası. Burada sağ sol yok, bu yay için geçerli. Ben şimdi tekrar bir sabitlemeye çalışayım. Biraz belki ters görüntü olacak ama kusuruma bakmayın şimdi de. Şöyle yan keski karga burnu gibi bir şeyle çekip de takabiliriz de ya da e, ince bir tornavida ağzıyla. Evet, şöyle bir itelim. Yani niye geçmiyorsun ki? Öbür tarafı rahat taktık aslında. Hmm. Evet, bu tarafı biraz yamuk ondan herhalde.
Evet. Burayı taktım. Şimdi sıra burada. Ee, bu da arkadaşlar öbür taraf için söylüyorum. Öbür tarafta şu yay e, arkaya bakacak. Bu tarafta da öne bakacak. Nedeni de e, mekanizmayı kurarken sıkıntı yaşat, yaşamamak adına. Ah, oturmadı ya. Neyse tekrar şöyle bir ayar yapacağız. Yer değiştirelim bakayım. Yer değiştirince nasıl olacak? Evet. Şu fren ayarını biraz kısmamız lazım normalde. Neyse ben bir bakayım. Bu arada arkadaşlar malum balatalar yeni. Kampanayı da zımparalamadan takmak olmaz. Hem balata spreyi hem zımpara. E, bahaneden şu tozları mozları bir yıkamış olacağız. Bir de yeni taktığımız balatada e, ister istemez elimizden kir, toz, pislik bulaşıyor. Elleri <laughs> görüyorsunuz yani. Ondan dolayı e, hem yeni balatayı bir yıkayalım. Hem kampanaların içinde toz kalıp fren sesi yapmasın. E, fren tutmasını engellemesin. Gibi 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 şeyler. Çok aşırı kalın veya çok aşırı ince zımpara olmasına gerek yok. Kaçmış bilmiyorum, numarasını okuyamıyorum. Orta kalınlıkta bir zımpara olabilir. Bu şekilde tozu görüyorsunuz. Şöyle bir yıkayacağım. Gördüğünüz gibi halen toz var. Ben burayı bir yıkayayım. Bu arada kurulumu bu şekilde. Dediğim gibi yay, yan keski, pense veya karga burnu bu tarz şeylerin şeylerden yardım alarak bu şekilde kurabilirsiniz. En son işte bir fren ayarı yapacağım. Şuradan tırnağı aşağı indirerek şunu tık tık ne kadar bu tarafa gelirse o kadar freni açmış olur. Ne kadar içeriye giderse o kadar freni kapatmış olur. Böylece kampanayı takıp elimle çok ne zor dönecek ne hızlı, hani böyle rahat dönecek. Çok hafif sürtünme ayarına geldim, bu ayarı da bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ben şuraları bir toparlayayım. Yani ne kadar yardımcı oldu video size bilmiyorum. Bu arada balatalarım T R V.
Ee, neden T R V? Şu an piyasada bütçe olarak hem fiyat açısından hem şey kalite açısından T V R iyi. Hatta M G daha ucuz. Aslında ben normalde önlerde M G kullanıyordum. Şimdi kaliperlerim değişti. Önlerde Bosch var. Onun üstüne çıkma balatalar var. Diskleri değiştirirken sıfır balataları takacağım. Kaliperler, e, Fluence'in kaliperlerini koydum önlere. Bakayım, hatta göstermeye çalışayım. Gözükecek mi bilmiyorum. Biraz daha frenim iyi olsun diye işte görüyorsunuz kaliperlerim bu şekilde. Onları boyayacağız, bakım yapacağız vesaire derken e, biraz uğraşacağız işin açığı. Ve disklerim değişecek. Diskler hava soğutmalı kalın disklerden, çift katmanlı disklerden koyacağım. Böylece daha iyi frenlememiz olacak inşallah. T R V'yi de işte parçacılar çok övüyor. Piyasada birçok tanıdığımız ustalar çok övüyor. Yani biz de kullanıyoruz sürekli zaten. İlk defa kendi aracıma arkalara kullanacağım bakalım. Neyse, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bu da bana bağırıyor. Geçmiş arabanın altına. Ha, öbür kedi varmış ya, ona bağırıyormuş. Sekmanlarımızı da taktık. Şimdi zımparamızı yaptık. İyice bir yıkayacağım. Ondan sonra toparlayacağım. Şimdi benim fren pedalı durduğu yerde bile böyle yüklendiğim zaman dibe kadar iniyordu. Şimdi inmiyor. Yani benim sorunum fren balatasıymış. Mesela el frenim tamamen yukarı çıkıyordu biraz daha. Şu anda da çıkıyor. Biraz ayarını yumuşak ayarlamışım ondan. Ama normal yumuşak çektim mi bu kadar geliyor. Sollarsam o kadar geliyor. Yani araba şu an acayip oldu. El freni el freni güzel oldu. Biraz daha ayar istiyor sadece. El freni ayarı. Başka da bir şey yok. Ya en azından kızaklamıyor ya. Araba bir dengeye geldi. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için abone olun ki ben de elimden gelenin en güzelini yapayım sizler için. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.